Merhaba arkadaşlar, size bugün resimde tanıtacağım. Hmm. Bulutun şapkası mı var burada be?
Bilmem, sen çizmişsin. Onu bana ver istersen, sen iki elinle rahat rahat tut.
Merhaba, bu bulut.
Arkasında da bir şey var gibi.
Yok.
Bu ne? Şurası.
O, orada da ben bulutu seviyorum.
Ha, bulutu sevdiğini mi çizdin? Bak göstereyim.
Evet. Anne o uzun e, sevebileyim diye uzun kolumu çizdim.
<laughs> Aferin sana.
Hop, bunu arkamda tutmuşum. Merhaba. Bu da Astro ve Astro'nun resimleri. Bu da bu da anneme yaptığım resim.
Benim için mi yaptın onu?
Evet. Çevirdim. <gasps> Hop. Bir tane resmini düşürmüşüm.
Ver onu bana. O nedir?
Olacağım. Ops.
Onlar ne?
Bunlar Öykü ve ben.
<laughs> Ver bakalım.
Bu da e, Astro'nun büyükü. Bu da hmm, bunu da babama yaptım. Artık babamın resmi. Bu da balon. Bu da Astro ve Astro'nun resmi. Hop.
<laughs> Ver onu bana.
<laughs> Ben bunun için ops dedim zaten.
Evet.
Babamın sakallı. Hop. Babamın bıyığı yapmadım sanki.
Evet.
Bu da benim.
O sen misin?
Evet. Babaannem bunu e, evine asacaktı.
Unutmuş.
Evet, evine asıp buraya getirmiş. Evine asıp buraya getirmiş. <gasps> Benim yeni resmimi de e, koymuşum. Benim benim iki tane e, yap. Aa, dur. Anne.
Efendim?
Uçak tekerleklerini yapmamışız. Hem de koca abartın.
Hmm.
Neyse bugün yaparız. Bu, bu babaanne uzun kolu. Bu bulut. Bu da koca abart.
Ve bu da şapkalı jet. Ve burada ve bunlar da e, şapkalı ve e, büyükleri. Bu Lemi yan, var yanında. Ve bu da annemin resmi. Ve bu da ben. Orada ne oldu böyle?
Bilmiyorum.
El. Kendi elimi yapıp babaanneme gönderdim. Bu sonuncu resimdi. Bu da şey, ağaç resmi. Şimdi kalpli hazırladığını görebilir miyim?